Destê min em ê herin ji vir re bifirine bi hev dû re ser çiyayê Amara. Destê xwe bide destê min em ê herin ji vir re bifirine bi hev dû re ser çiyayê Amara.
Eso, deja de quemarme el chaleco, eco. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela.
Arkadaşlar Petro'yu kurbanlık yerine getirdim. Koyunlarımız, koçlarımız. Hadi getir artık kardeşim ya. Bekliyorsun. Ha bir tane şurada var. Getir getir. Getir. Canım benim ya. Kokuya dayanamadı, direkt kaçtı oradan. <laughs> Yerken nasıl yiyor?
Ya, yani pişirirsen yerim eğer pişirirsen.
<laughs> Çıkar çıkar. Hayırlı bayramlar.
Teşekkürler, hoş geldiniz. Ay aslanım gelmiş, erkeğim gelmiş. Paşam gelmiş, hoş geldiniz. Önce ben öpeceğim.
Lan oğlum.
Şimdi ben...
Allah Allah.
Maşallah.
Tamam, ben öpmüyorum o zaman. Arkadaşlar sırf var ya şunu deneyebilmek için gittim gecenin köründe petrole, yasaklara rağmen kaçtım dışarı. Petro denesin diye her şeyi göze aldım. Arkadaşlar içerisindeki parçacıklara bakar mısınız?
Çok değişik. Şimdi Orhan içeceğini açmaya çalışıyor. Ama bakın rengi de çok güzel. Orhan içiyor. Nasıl? Şimdi de ben kendimi açıyorum.
Bildiğiniz jöle gibi aynı he.
Deneyeceğim. Şimdi de ben kendimi deniyorum.
Kendimi kimi ye?
Güzel ama parçacık gelmiyor. Böyle parçacığın üzerinde böyle jöle gibi bir şey var.
Yine sancılar beni buldu, derdim beni vurdu. Kalbim ağlar gidişine dön çarem yok ki. Sensiz cennet Neyler bu beden senin için yandı derbeder. Gözler ağlar, kalp kırılır, bağlar ömür bir.
Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya insana. İmkansız olduğun için aşığım sana. Sarhoş olmaya gerek yok ki. Sen sar, ben hoş olurum.
Aşkım özür dilerim. Oğlum milletin boyu 1.50. Buradan sıyırıyor geçiyor. Senin kafanı geçmiyor. Ya oğlum ben mi yapayım sana?
Ay çok pardon.
İstersen içerideki aynayı kullanabilirsin.
Ay çok iyi olur ya.
Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Yengen geliyor, aşağı in.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdir hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldı? Oh, ah. Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk. Yola
Şu tavana bakar mısınız ya? Efsane değil mi? Şimdi birazdan size dondurma nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi size self servis Magnum'u göstereceğim. Şurada yapılıyor zaten. Evet, seçenekleri seçtik şöyle.
Neydi? Bilmiyorum. 60 bin.
Evet, dondurmamız hazır şu şekilde. 25 TL arkadaşlar bu. Ve girişi de şu şekilde. Nasıl ama? Aşkım çok sivri yere denk getiriyorsun kafayı.
Роскомздрав не запретит.
Arkadaşlar eşinizle spora yazılmayın. Niye biliyor musunuz? Daha sporun ilk gününden dedim ki git kendine tight might al, böyle kapalı bir şeyler olsun. Bakar mısınız? Şort giymiş gelmiş ya. Kafayı yiyorum ya.
Ne diyecektim?
Bir de bisiklet sürüyor. Niye gitmiyor bisiklet? Niye gitmiyor? İnsan katil olur yani.